Hı. You wanna die. Evet. Merhaba. Oyuna dalmışım. Yoksa sen bana mı kazandırdın diyorsun. Evet, şey şimdi böyle bir oyun varmış. Ama çok güzel vallahi. Jump. Azı ama bu apartmana benzer bir oyun. O zaman o sıra ben. Serene çerene çerene serene çerene. Dikkatli git. Serene çerene kazanır mı bakalım. Kazandı. <laughs> Serene çerene götüne. Ya niye kas yanlışlıkla değdim. Olmadı. Lan kendi gidiyorum. Oyun bana bak. Oyun bana bak lütfen. Oyun. Lan kıracağım. Bak kulaklığımı kıracağım. Ben gidiyorum aşağı. Aşağı derken oyunda. Ne? Bak bu. Karşıma bu çıktı. Değil mi? Bak kazanacağım zannettim. Ne yaptı bak.
Tavaya koydum. Atıyı tavaya kattım.
Kulaklığımı kucakına kırmış. Gidiyordum yalancılar. Gidiyordum. Gidiyordum ama. Gidiyordum. Allah. Bu ne ya? Bu ne ya? Bunu yapamazsam da kapatacağım videoyu. Artık. Yes. Ama yine de kapatacağım. Donma, donma, donma. Donarsa da kapatacağım. Fena donarsa. Ne? Level on üç mü? Ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Git.